Merhabalar ekranları başında bizleri izleyenler. Kaledere Mahallesi Cengiz Topel Caddesi Ünye Merkez Sağlık Ocağı yanındaki bulunan alana Ünye Belediyesi'nden bir açıklama geldi. Neydi bu açıklama? Oraya iş merkezinin yapılmasıyla alakalı olarak Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Ünye temsilcisi Salim Oğuz söz hakkımı kullanmak istiyorum dedi. Biz de A elli iki T V ailesi olarak geldik. Salim Bey, söz sizde.
Aylar önce yine açıklama yapmıştık. Oldu hemen bizim bu arkamızdaki alanda. E, o alanın e, zaten çok fazla büyük bir yer değil o alan. E, bu anlamda çekmelerle birlikte daha ufak kalacak. Arkasında sağlık ocağı var dedik biz. Burası dedik kamuya ait bir yer. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı'ya seslendik. Dedi ki Hüseyin Tavlı, burası kamuya ait bir yer. Senin babanın malı değil. İstediğin gibi burayı peşkeş çekemezsin. Yandaşlara on beş Temmuz'dan orası olduğu gibi burayı istediğiniz gibi peşkeş çekemezsiniz. İstediğiniz gibi karar veremezsiniz. Burada şurada sağlık ocağı var. Bu sağlık ocağının yanında bir park yakışır. Yanında ufak bir park var orada. Müjdat Kısacıkoğlu Parkı. O park ufak. Bununla birleştiğinde güzel bir buraya şey olur. Güzel bir yeşillik alanı, güzel bir park. İnsanlar gelir oturur. Kuşlar da ağaçlara konar. Ne güzel cıvıl cıvıl öter. İnsanlar da buradan biri kalkar. Sağlık ocağına gelir, gider. Tedavisini olur. Gelir otururlar. İş merkezi. Zaten her taraf beton yığını. Her taraf beton yığını olmuşken tekrar beton yığını olmasının bir anlamı yok. İnsanlar nefes alacak bir alan arıyor. Bu anlamda biz o arada dedik ki şurada da gösterdiğimiz gibi e, imza kampanyası başlatıyoruz. Bütün demokratik haklarımızı kullanacağız. Meşru demokratik haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Her türlü demokratik eylem biçimleri sergileyeceğiz dedik. Baştan imza kampanyasına başlattık. İmza kampanyasında şu anda yüz yetmişin üstünde imza topladık. Sadece bu Aras'tan. İstesem Ünye'den binlerce toplayabilirdim. Gerek görmedik. Dedi ki bu e, önemli olan buradaki durumun şuradaki sakinler tarafından e, icra edilmesi. Buradaki sakinler de hepsi zaten imza attılar. E, biz diyoruz ki burada e, e, sağlık ocağının yanında iş merkezi olmaz, beton yığını olmaz. Yeşil bir park alanı olur. Buradan Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı'ya sesleniyorum. Hüseyin Tavlı, insanlar ölümlüdür. Bu dünyada kimse kalmaz. Güzel bir isminiz kalsın. Buradaki iş merkezinden vazgeçin. Buraya güzel bir park yapılsın. Sizin de isminiz anılsın. Hüseyin Tavlı da bak buraya güzel bir park yapıldı densin. Bu güzellikleri yakalamaya çalışın. Paranız pulunuz olsa ne olacak? Her şeyiniz olsa ne olacak? Bir güzellikler yapmamışsanız da, halktan yana hiçbir şey yapmamışsanız da ne anlamı var bunun? Hiçbir şey yok. Hilmi Güler'e sesleniyorum. Hilmi Güler, buraya bir e, ucube bir e, beton yığını iş merkezi değil, güzel bir sağlık ocağının yanına park yakışır.
Yoksul aile çocuklara geliyor sağlık ocağına zaten. Zenginler zaten zengin aile, burjuvazi, kapitalistler sağlık ocağına falan gelmezler. Özel hastanelere gider, şuraya buraya giderler. Burada insanlar gelsin, otursun, kuşlar da ağaçlarda cıvıl cıvıl ötsün. Buradan beri çocuklar, aileler sağlık ocağına gitsinler, tedavilerini olsunlar. Burası,
Şimdi Salim Bey, imzalar toplanılmış konuyla alakalı olarak yakın süreçte de Ünye Kaymakamlığı'na gidip bu durumu bildireceğinizi söylediniz.
evet.
Peki istenilen cevap gelmezse nereye kadar gitmeyi düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Ee, o anda yapacağımız yine meşru demokratik haklarımızı kullanarak ben e, e, Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Ünye e, ilçe temsilcisi olarak tek başıma açlık grevine başlayacağım ve de benim peşimden de açlık grevine başlayacak insanlar olacaktır. Ve burası e, açlık grevinde süresiz açlık grevine başlayacağım. Ölümüne açlık grevine başlayacağım. Ben ölmekle bir şey olmaz. Bir sürü Salim Oğuzlar var. Bir sürü insanlar var. Burası eğer bu imza kampanyalarıyla demokratik haklarımız bir sürü şeyler yaptık. Bunlarla birlikte burası e, bir e, park yapılmazsa da iş merkezi yapılıyorsa burada o iş merkezi yapılacak o boş alanda açlık grevine başlayacağım. Tek başına süresiz açlık grevine başlayacağım. Ölüme yatacağım adeta. Buradan yetkililere sesleniyorum. Yapmayın bunu. Kıymayın buraya. Burası bir park olsun. Ben yarın Sayın Kaymakam'a bu topladığım imzaları götüreceğim. Sayın Kaymakamımızla sohbet ederekten durumu kendilerine izah edeceğim. Bu topladığımız imzaları kendilerine göstereceğim.
Elçiye zeval olmaz. Kanalımız aracılığıyla Salim Bey sesini duyurdu.